Bir diğer efekt kontrollü olan işimiz de şu şekilde olacak. Görüntümüze zaten kısmen yapmıştık bunu önceki videoda da biraz farklı boyut vermek. Mesela şu videomuza gelelim. Şu videomuz yol videosu. Şunu şöyle çekeyim ben. Şu timeline'ın dışına. Bu videoma geliyorum ben. Yani kadrajlama olarak beni biraz şey yaptı. Şurada araba sağdan giriyor ya bak görüntüye. O girmesin istiyorum. Çok az zoomlu şekilde yeniden boyutlandırayım. Yine aynı zoom'daki mantık gibi şöyle biraz gireyim. Hatta o karenin olduğu yere alayım ki arabadan kurtarabileyim. Aldım. Şu motion'a bastığımda ben videomun şeylerini de görürüm. Alanını, sınırını görürüm. Şöyle aldım. Hatta motion'a bastığım için şuradan elle de yapabilirim. Hatta shift'e basarsam düz X, mesela X şekil, X kısmı var ya, şöyle oynar. Yukarı kaldıramam hatta. Ama shift'ten elimi çektim. Yukarı aşağı yaparken X'e basarsam da bu sefer yukarı aşağı şekilde kontrollü indirebilirim. Deneyerek görebilirsin bunu. Şöyle araba burada şöyle olsun. Resme yeniden bir hani size vermiş olduk. Size diyorlar ya, boyut. Sonunda zaten ben hani gimbal'ı indirmişim. Burayı kullanmayacağız. Hiç arabayı hiç görmeden İshak Paşa'ya yaklaştık. Bu da böyle bir video resize kısmı, yani yeniden boyutlandırma kısmı da bu çok işinize yarayacak. Bazen hani istemediğiniz bazı parmağınız girecek bir şey olacak, şudur budur. Şurada da arabanın gölgesi var. Bu çok zor. Bu tarz bir videoda güzel olmaz ama. Zaten dramatik kısmı arabanın gölgesinin olmasıydı. Burada da şöyle atıyorum Ağrı Dağı'nın özelinde. Şöyle görelim. Hatta rotation'ı da oynayalım. Şöyle. Al sana dümdüz görüntü. Şuradan itibaren düz bir görüntü izleyelim. Şu görüntü tam düşene kadar tertemiz bir görüntü olmuş. Şuraya taşıyıp izleyelim mesela. Gayet akan bir görüntü. Rotation'da burada görmüş olduk bu arada. Hani bu şekilde döndür. Hatta şöyle tepe taklak bile yapabilirsin. Efekt kontrolde sınır biraz da sensin yani. Çektiğin görüntü ve sen. Tersten oynatıyorum görüntüyü, görüyorsun. Tamamen baş aşağı. <laughs>